Biz hala evli miyiz? Yoksa sadece aynı evde yaşayan iki yabancı mıyız? Bu soruyu kendine soran kaç kişiyiz? Günaydın diyerek başlıyor günümüz, iyi geceler diyerek bitiyor. Peki ya arada geçen o koskoca saatler? İşte onlar, sanki görünmez bir duvarla örülmüş gibi, sessizlikle dolup taşıyor. Eskiden saatlerce konuştuğumuz, güldüğümüz, hayaller kurduğumuz o insanla şimdi sadece evin faturalarını, çocukların okul taksitlerini ya da market alışverişini konuşur hale geldik. O heyecanlı buluşmaların, el ele tutuşmaların yerini koltukta ayrı köşelerde elimizde telefonlarla geçen akşamlar aldı. Ne oldu bize? Ne zaman bu kadar uzaklaştık birbirimizden? Aslında bu durum bir sabah uyandığımızda karşımıza çıkan bir şey değil. Yavaş yavaş sinsice sızıyor ilişkimize. Günlük hayatın koşuşturmacası, iş stresi, maddi kaygılar, çocukların sorumlulukları derken birbirimizi ayıracak ne zamanımız kalıyor ne de enerjimiz. Önceliklerimiz değişiyor. Bir zamanlar en büyük önceliğimiz olan eşimiz listenin en alt sıralarına düşüyor. Önce çocuklar, sonra iş, sonra ev, sonra belki arkadaşlar ve en sonda eğer vakit kalırsa o. İşte bu, yabancılaşmanın ilk adımı. Birbirimizin hayatındaki en önemli insan olmaktan çıkıp günlük rutinlerin bir parçası haline geliyoruz. Bu rutinin içinde kaybolurken romantizmi de unutuyoruz. Özel günler bile sıradanlaşıyor. Doğum günleri, evlilik yıl dönümleri, sevgililer günü hepsi birer görev gibi geliyor. Zorunluluktan alınan bir hediye, baştan savma bir kutlama mesajı. İçtenliği kaybolmuş, sadece yapılması gerektiği için yapılan eylemlere dönüşüyor. Eskiden birbirimize yaptığımız küçük sürprizler, yazdığımız notlar, ansızın gelen bir öpücük, hepsi anılarda kalıyor. Yerini ise unuttun mu, hiçbir şey yapmayacak mıyız gibi sitem dolu cümleler alıyor. Bu sitemler de zamanla ilişkiyi daha da yoruyor ve iki tarafı da birbirinden uzaklaştırıyor. İletişimsizlik bu yabancılaşmanın en büyük yakıtı. Konuşmuyoruz. Daha doğrusu gerçekten konuşmuyoruz. Gün içinde ne yaşadığımızı, ne hissettiğimizi, neye üzülüp neye sevindiğimizi paylaşmıyoruz. Çünkü ya karşımızdakinin bizi anlamayacağını düşünüyoruz ya da anlatmaya değmeyecek kadar yorgun oluyoruz. Nasılsın sorusuna verilen otomatik iyiyim cevabı gibi tüm sohbetlerimiz yüzeysel bir hal alıyor. Oysa evlilik, iki insanın sadece aynı çatıyı değil, aynı zamanda ruhlarını, hayallerini ve korkularını da paylaştığı bir ortaklıktır. Bu paylaşım bittiğinde geriye sadece boş bir çerçeve kalıyor. Fiziksel temas da giderek azalıyor. Sarılmalar, öpüşmeler, el ele tutuşmalar. Bunlar sadece romantik anların değil, aynı zamanda güvenin, desteğin ve sevginin de en temel ifadeleridir.
Birbirine dokunmayan çiftler zamanla duygusal olarak da aralarına mesafe koyarlar. Günün sonunda yorgun argın yatağa girip sırt sırta dönüp uyumak, bu belki de aynı evdeki iki yabancı olmanın en net fotoğrafıdır. Oysa küçücük bir dokunuş bile ben buradayım, yanındayım demenin en güçlü yoludur. Bu bağ koptuğunda yalnızlık hissi evliyken bile insanın içine işler. Peki, bu noktaya geldiysek her şey bitti mi? Ev arkadaşlığına dönüşen bu ilişkiyi kurtarmak mümkün değil mi? Elbette mümkün. Ama bu tek taraflı bir çabayla olmaz. İki tarafın da biz ne yapıyoruz diye durup düşünmesi ve bu gidişata bir son vermek istemesi gerekiyor. Tıpkı kurumaya yüz tutmuş bir çiçeğe su vermek gibi ilişkiyi de yeniden canlandırmak için emek vermek şart. İlk adım bu durumu kabullenmek ve konuşmak. O sessizlik duvarını yıkıp biz hala evli miyiz yoksa sadece aynı evde miyiz sorusunu dürüstçe birbirine sormak. İkinci adım birbirine yeniden zaman ayırmak. Tıpkı flört ettiğiniz ilk günlerdeki gibi. Haftada bir akşam sadece ikinize ait olsun. Çocukları bir yakına bırakın, telefonları kapatın ve sadece birbirinize odaklanın. Bir yemeğe çıkın, sinemaya gidin ya da sadece sahilde bir yürüyüş yapın. Önemli olan ne yaptığınız değil, bunu birlikte yapıyor olmanız. Bu küçük kaçamaklar günlük rutinin dışına çıkıp birbirinizi yeniden keşfetmenizi sağlar. O eski heyecanı, sohbeti yeniden yakalamak için bir fırsat yaratır. İletişim kanallarını yeniden açın. Ama bu sefer gerçekten dinlemek için konuşun. Sadece kendi derdinizi anlatmak için değil, onun ne hissettiğini anlamak için. Gün içinde birbirinize küçük mesajlar atın. Komik bir video gönderin, gününün nasıl geçtiğini sorun. Akşam eve geldiğinizde günün kritiğini yapmak yerine birbirinize hayallerinizden, sizi neyin mutlu ettiğinden bahsedin. Ortak ilgi alanları bulun. Birlikte yeni bir hobiye başlayın. Bir dans kursuna yazılın, bir yemek atölyesine katılın, birlikte spor yapın. Ortak hedefler ve paylaşılan deneyimler insanları birbirine bağlayan en güçlü tutkallardır. Ve tabii ki fiziksel teması yeniden hayatınıza sokun. Hiçbir sebep yokken sarılın, yoldan geçerken elini tutun, televizyon izlerken omzuna başınızı yaslayın. Bu küçük dokunuşlar aranızdaki o görünmez bağı yeniden güçlendirir. Sevginizi göstermekten çekinmeyin. Seni seviyorum demek, bugün çok güzelsin demek, yaptığı bir şey için ona teşekkür etmek. Bu sözcükler sihirli değildir ama düzenli olarak kullanıldığında ilişkinin sihrini canlı tutarlar. Takdir edildiğini ve sevildiğini hisseden insan partnerine daha çok bağlanır. Unutmayın, evlilik bir varış noktası değil, uzun bir yolculuktur. Bu yolculukta bazen yollar bozulabilir, araba arıza yapabilir, manzara sıkıcılaşabilir. Önemli olan pes edip arabadan inmek yerine birlikte durup tamir etmek, yeni yollar keşfetmek ve manzarayı güzelleştirmek için çaba göstermektir. Eğer siz de kendinize biz hala evli miyiz diye soruyorsanız henüz geç değil demektir. Bu sorunun cevabını evet, biz evliyiz ve birbirini çok seven iki insanız olarak değiştirmek sizin elinizde. O ilk adımı bugün atın. Eşinize gidin ve ona bir kahve içip sohbet edelim mi diye sorun. Belki de her şey o küçücük soruyla yeniden başlar. Bu konuda yalnız olmadığınızı bilin. Birçok ilişki benzer dönemlerden geçer. Eğer bu durumu tek başınıza aşmakta zorlanıyorsanız, bir çift terapistinden destek almaktan çekinmeyin. Bu bir zayıflık değil, ilişkinize verdiğiniz değeri gösteren bir güç göstergesidir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve benzer konulardaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize ve ilişkinize iyi bakın.